Şöyle açalım. Hı. Kendime bir tane kol aldım. Birazdan söyleyeceğim. Hatta linki de aşağıya koyarım. Şimdi şu gördüğünüz şuraya alttan şut, şuraya üstten şut. Şu gördüğünüz şuraya zıplama, zıplama koydum. Evet, ikisine de zıplama koydum. Alttan şut, üstten şut. Sağ, sol. Ben aslında şu joystick'le oynuyorum. Bunu göstereceğim nasıl yapacağımızı. Ee, şuna şut koydum. Bunu boş da bırakabilirsiniz. Şu joystick'i de boş bıraktım. Ee, şuna güç yerlerinden üç tane var ya, en üstteki Y, ortadaki B de en alttaki şekilde halli ayarladım. Birazdan maça başlayacağım. Size de göstereceğim. Bundan dolayı şöyle bir program var. Ee, V üç diye. Bunun da linkini bırakırız. Bunun üzerine uygulama kapat dediğim için kapalı oluyor. Normalde devamlı bu. V üç gördüğünüz şekilde geldi. Kapatmazsanız devamlı şeyde duracak. Neyse, biz oyunumuza başlayalım. Hı. Kolumuzu da açalım. Şöyle bakana kadar ben kolumu ayarlamaya çalışıyorum. Heh. Kolumu taktım. Şuradan da Bluetooth'u açıyorum. Ee, ben kolun ismini kafa topu koymuştum. Birazdan kolu da açtım ismi. Ha bak, bakın kafa topu kol diye yazdı Bluetooth'ta. Yani biz buna şimdi bağlandık. Hemen bir maç atalım. Bakalım kol nasıl çalışıyor. Ee, bot geldi.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Sesini biraz kısmam lazım.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Güzel şut. Süper gücünü erken kullandı.
Oo.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İşte bu kadar. Yerden gol Buz kaleyle kalesini Top ağlarla buluştu.
Evet, bot olduğu için yapacak bir şey yok. Biraz sonra botu yenmeyince gerçek adam gelmiyor.
Rakip buzu kırmadan gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Maalesef böyle yapmışlar.
Allah'ım gol!
Bot da oyunun sonuna kadar duruyor.
Oradan golü var.
Top direkten döndü.
En sinir olduğum şey şu botlarla oynamak.
İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Panter kesildi. Sürekli zıplamada akıl dolu bir vuruş.
Kol bazen tutukluk yapıyor. Böyle kollara bastırıyorum.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafa vuruşu geldi.
Kendi kendine.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Kendi kendine oynuyor.
Vurarak kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Durmadan zıplıyor. Kanguru süper bir gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Ceza sahasına doğru. Maçta şimdi son. Maç şimdi beş dört. Alttan gol. İşte gol. İşte gol. Kafasıyla vurdu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Ve gol! Güzel şut. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Çift gol kullanıldı. Maçta son düzlüğe girildi. Bu top can yakın. Allah'tan bu gol ikilik değil.
Evet arkadaşlar, geldik. Şuradan ayarlara geçelim. Ee, tuş ayarları. Şimdi şu V üçe bastığım zaman pat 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 burada bir sürü tuşlar geliyor. Koldaki e, tıkladığınız zaman ekrana bir tane tuş geliyor. Mesela şu en tarafta X, Y, B tuşları. Bunları ayarını yapıyorsunuz. Tıkladığınız her bir şey. Mesela şu B'ye tıklayayım. B'ye tıkladığım zaman bakın buraya geldi. Bu B'yi tutuyorum. Hop geliyorum şeyin üzerine. Buraya. Bu şekilde bütün koldaki ayarları yapıp sonra V üç, V üçe basıp kaydediyorum. Bir tanesi de şu kim arıyor ya? Yakup Ekbet. Şu L B tuşundan turboyu alıyorsunuz. Turboyu aldıktan sonra bunu da sekize alıp kaydet demeniz lazım ki bunlara daha şey yapsın. Daha hızlı bassın. Ama diğer oklara, sağ sol tuşuna ve X, Y, B tuşuna turbo yapmıyorsunuz. Bunu kaydedin. Çıkalım buradan. Bunlar bu şekilde. Ee, kolun şeyini de onun altta hepsini.